Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün doların analizini yapacağız biraz. Hem teknik analizini yapıp hedef seviyelerini, destek dirençlerini hem de indikatörlerini inceleyeceğiz. Şimdilik indikatörleri sıfırlıyorum. Ardından temel yönden gelişmeleri konuşup yorumlayacağız ve sizlere doların ne olacağını çok net şekilde klasik senaryosunu, senelerdir ilerlediği ama çoğu analistin ve yatırımcının hala farkında olmadığı klasik senaryosunun ne olduğunu anlatıp videoyu bitireceğiz. Klasik senaryoda yine her zamanki gibi gerçekleşecektir. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyelim ki sizin yatırımlarınızda asla zarar etmemiş olun. S P K uyarınca anlattığımız hiçbir şey al sat veya tut tavsiyesi değildir. Her kişinin yatırımları kendisine aittir. Kendisini bağlar, kendi sorumluluğundadır. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup, yorum atıp, yorumlarda hangi içerikleri görmek istediğinizi belirtip beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. Haydi başlayalım şimdi. Öncelikle doları analiz etmeden önce S dört yüz olaylarını ve Halkbank davasını iyi bir şekilde incelememiz gerekiyor. Bu Halkbank davası ile ilgili bir video çektik, kanalımızda var. Dilerseniz oradan incelemesini yapabilirsiniz. Ayrıca dolarda klasik senaryonun bir öncesindeki senaryo da şudur. Portföy mantığı, sepet mantığı, yani çeşitlilik. Eğer ki biz sepet mantığıyla hareket etsek, sepet mantığını da A'dan Z'ye on dört dakikada açıkladı. Kanalda videosu var, izleyin lütfen. Asla doların artışından düşüşünden, borsanın artışından düşüşünden, tahvillerin artışından düşüşünden zarar etmeyiz. Çünkü bizim sepet mantığımız ve devamlı, düşük riskli, yüksek karla, istikrarlı ve devamlı bir kazanç modelimiz var sepet mantığında. O videoyu izleyin. Şimdi şunu söyleyelim. Halkbank davası ve S dört yüz olaylarını ayrı incelemek lazım dolar için. Dolara bunlar ciddi etkide bulunacaktır. Biraz yurt içindeki gelişmeleri analiz edelim. Kamu bankalarının döviz satarak dengelemeye çalıştığını, dövizi dengelemeye çalıştığını biliyoruz. Burada yüz milyar dolara yakın bir döviz borcu var. E tabii ki bu çevrilemeyecek, faiziyle uğraşılacak derken klasik senaryo aynı şekilde devam edecek. Nedir klasik senaryo? Birazdan anlatacağım. Ülkede mevduatlarda faizdeki paraların şu an yarısı döviz cinsinden dövize dönmüş halde. Ülkeye güvensizlik gittikçe artıyor. Fakat biz yine de her şeye rağmen iyimser olup iyi düşünmeliyiz. Büyük bankaların dolar tahminlerini de tekrar revize ediyorlar. Yıl sonunu yedi buçuk sekizlerden kapatacak diyen büyük banka yorumları, analistçileri şu an dokuz liralara on liralara revize ediyor. Bu tahminlerini de yıl sonuna yakın yine revize edecekler. Çünkü yine yanlış tahmin yapıyorlar. Doğru tahminin ne olduğunu ben size şimdi açıklayacağım. Teknik analize geçmeden önce açıklayacağım hatta. Genel olarak mantığı özetlediğimiz zaman evet dolar borcumuz var, dolar açığımız var. Bunu çeviremeyeceğiz. Dolar yukarı yönlü hareket edecek. Bankalar bunları baskılamaya çalışacak.
Şimdi asıl senaryo, her zaman işlenen senaryo nedir ondan bahsedelim. Dolar bizim yorumumuza göre, kesinlikle asla yüzde yüz gibi cümleler kurmayalım ama bizim yorumlarımıza göre çok kuvvetle muhtemeldir ki bir ay iki ay içerisinde dokuz on liralara fırlayamaz. Sene sonunu on iki on üç liralardan kapatamaz. Neden? Çünkü dolar sadece ekonomiye endeksli bir şey değil. Dolar sadece ekonomiyle hareket etmiyor. Aynı zamanda bu işin arka tarafında çok daha fazla etkileyen politika ve ekonomik adımlar, ekonomik stratejiler yatıyor. Şu an iktidar, devlet, devletimiz Türkiye Cumhuriyeti asla doların dokuz on T L olmasına, yıl sonu on üç on dört T L'lerle kapatmasına izin vermez. Burada politik baskısını, siyasal baskısını kullanır mutlaka. Gerekirse gizli görüşmeler, dış görüşmelerle, gerekirse farklı yöntemlerle, ekonomik hamleleriyle, adımlarıyla, siyasi baskılarıyla doları dokuz on T L seviyelerine kısa sürede çıkartmaz. Peki ne olur? Dolar düşer mi yedi T L'lere? Hayır, dolar yedi T L'lere de düşmez. Yatayda da seyretmez. Dolar peki ne olacak? Yani bu daha demin dediğimi doların dokuz on liralara fırlamayacağını bilmek için falcı olmaya gerek yok. Dolar klasik senaryosu neticesinde hareket eder. Klasik senaryosu nedir doların? Dolar her sene ortalama olarak üzerine bir lira koyuyordu. Geçtiğimiz dört beş sene öncesinde. üç liraydı dört lira, dört liraydı beş lira oluyordu. beş liraydı altı lira. Son bir iki sene içerisinde ne oluyor? iki lira koymaya başlıyor. beş liradan yediye, yedi ise dokuza, altı ise sekize. Yani ikişer lira koyarak devam ediyor. Dolar şu anda ne olacak peki? Sen bize onu söyle diyorsanız sizlere onu açıklayayım. Dolar aheste aheste yavaş yavaş uzun vadede yine yukarı yönlü hareket etmeye devam edecek. Dediğim gibi birkaç ay içerisinde on liralara fırlayamaz, yıl sonu on üç liralarla kapatamaz. Buna Türkiye Cumhuriyeti Devleti izin vermez. Yoksa iktidar çok büyük bir suçlamayla karşılaşır, kendi yeri zedelenir gibi gibi faktörler olacağı için şu an içerisinde bulunduğumuz durumda bu konjektürde doların on lira olmasına, yıl sonu on üç liralara kapatılmasına izin verilmez. Dolar yedi liralar yedi buçuk liralara da geri düşmez. sekiz sekiz buçuk liralara doğru ilerlerken yıl sonu dokuz T L'ler civarında kapatır. Dolardaki klasik senaryomuz şudur. Başka gündemler yaratılır. Ekonomi gidişatı, doların yükselmesi unutturulur. Dolar bu sırada yavaş yavaş ilerlemesine devam eder. Şu an sekiz liralar seviyesinde olan dolar sekiz yirmi, sekiz otuz, sekiz ellileri görür. Bir, bir önceki zirvesine ulaşır. Ardından orada başka farklı gündemlerle bu unutturulur. sekiz altmış, sekiz yetmiş, sekiz seksen seviyelerine doğru ilerler. Tekrar düşüş yaşar sekiz ellilere, tekrar sekiz yetmişe gitgellerle sürekli aynı yerleri test ederek sonuç olarak ağır ağır ilerlemeye ve yine bu senede üzerine bir lira, bir buçuk lira koymaya devam eder. iki bin yirmi ikide ne olacağını da iki bin yirmi birden söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde dolar biraz düşürülür, tekrar çıkarılır, tekrar düşürülür. Ardından yine uzun vadede senenin sonuna doğru bir lira, iki lira üzerinde kapatmaya devam eder. Bunlar yer yer ekonomik olaylarla dengelenmeye çalıştığı, düşürülmeye çalıştığı gösterilir. Yer yer farklı gündemler yaratılarak gözden kaybolunur. Ama özetle dolar artışına şu anda olacağı gibi bir sonraki senede artışına devam edecektir. Çok büyük reformlar gelmedikçe artışına devam edecektir. Bunlar farklı gündemlerle unutturulacak.
Dolar sonuçta dokuz on on bir liralara doğru ilerleyecek. Fakat bunlar tekrar söylediğimiz gibi klasik senaryoda olduğu üç katına, beş katına, on liralara, on beş liralara gidemez. Ağır ağır, yavaş yavaş, unuttula unuttula, unutturula unutturula yükselişine devam edecek. Teknik analiz kısmına da bakalım biraz. Peki nereden almalıyız madem ki bu böyle bir şey var? Nerelerden almalıyız, nerelerden satmalıyız? Destek dirençleriyle bakalım. Teknik analizine, destek dirençlerine geçtiğimiz zaman yedi elli seviyesinde güzel bir desteği var. Aynı zamanda sekiz lira seviyesinde iyi bir desteği var. Bu seviyelerin altına zaten düşmesin dediğim gibi uzun vadede, orta vadede hatta beklemiyoruz. Yükseliş kanalı vardı. altı doksan yedi liralar seviyesindeyken bir yükseliş kanalı içerisindeydi. Bu kanal içerisinde gördüğünüz gibi hareket etti. Birkaç kez test etti. Ardından yukarı yönlü kırmaya karar verince bir üst kanalına çıktı. Bu üst kanalında ise burada gördüğümüz gibi yeni girdiği kanal bu kanal içerisinde. Bu kanalı biraz daha da büyütebiliriz. Daha da yukarı yönlü hareket ettirebiliriz. Fakat burada da göreceğimiz gibi yani, e, şu şekilde çizebileceğimiz çok dik bir şey yok. Genel olarak yatay, iki yatay içerisinde şurada anlatacağım gibi iki yatay içerisinde ya bu şekilde hareket ederken ya da aşağıdan başlıyor, yukarı yönlü kapalı bir kanalı var. Genel olarak bu kanal içerisinde yukarı yönlü aheste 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 hareket ediyor. Her zamanki anlattığımız klasik senaryonun gerçekleşmesi için bunlar bazen biz uyutularak bazen başka şekillerde sürekli olarak devam ediyor. Bir üst kanala girdi. Burada ağır ağır hareket ederek tekrar sekiz ellileri deneyecek, düşecek sekiz otuzlar, ardından sekiz elliler, sekiz yetmişler, dokuz T L'ler seviyesine doğru orta vadede gidecek. Bir de indikatörlere bakıp videomuzu bitirelim. R S I yetmiş seviyelerine gelmiş, yani oldukça şişmiş. Aslında burada ilk hamlede büyük ihtimalle birkaç, e, gün içerisinde aşağı yönlü bir miktar hareket edecektir. Bunlar da bizim için alım seviyeleri olabilir. Özellikle R S I'nin elli beş seviyeleri bizim için iyi alım seviyeleri olabilir. Ardından uzun vadede yukarı yönlü devam edecektir. Bollinger Bandı'nın ortasındaki yedi altmış seviyeleri daha demin de söylediğimiz gibi iyi bir destektir. Buranın altına çok gelmesinin mümkün olduğunu düşünmüyorum. Kanalımıza abone olup bizlere destek olmak isterseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.